Merhabalar efendim, merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Başka yolcu var mı? Devam ediyoruz efendim. Sinyalimizi verdik, çıktık. Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gerçek Hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iki tane işe gideceğiz. Bir belediye şoförlüğü yapacağız. Bir de otelde V I P işleri yapacağız. V I P için Mercedes S altı yüz aldık. Harika bir araba, mükemmel lüks bir araç. Şöyle göstereyim aracı biraz. Mükemmel ya arabanın. Şöyle içine oturayım ilk önce.
Get inside, Chop.
İçine oturayım, içini bir göstereyim size. Bizim Çap da bindi. Her zamanki gibi hiç kaçırmıyor. İçi bu şekilde. Buradan arka tarafı göremiyoruz tabii. Dur şuradan arkayı açayım. Arka oldukça lüks. Hemen şuradan açayım. Arka sol kapıyı açayım. Göstereyim size. Arabanın içine bak. Ultra lüks. Şu koltuklara bak. Deri koltuklar, Maybach yazısı, masası. Her bir şeyi burada. Hadi bir an önce gitmem lazım benim.
Yo, get in, Chop.
Bir dakika. Çap sen binme. Sen binme Çap. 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 İn aşağı. İn aşağı. Sen evde kalacaksın. Hadi çabuk. Geç kalacağım senin yüzünden. Gel buraya. Gel. Hadi sen doğru kulübene.
Get out of here, Chop. Back home.
Doğru kulübene. Hadi bakayım koçum. Şuradan ben çıkayım. Kapıları kapatalım. Bir an önce belediye işini kaçırmayalım. Buradan devam. Dörtleri de kapatayım da. Saat kaç? Dokuz buçuk. Tamam, yetişirim ben belediyeye. Bir an önce gidelim. Garaja geldik.
Hey, how'd you get my number?
Hemen şöyle uygun bir yere park edeyim ben arabamı. Şuraya park edeyim mesela. Köşeye. O kadar geniş ki araba. Tamamdır. Hemen işe alayım. Yolcuları alalım. Bakalım hangi hatta çalışacağız. Şimdi. Okey. Otobüse geçeyim. Bakayım bugün hangi hatta çalışıyoruz? Beykoz. Bir dakika bineyim otobüse. Çalıştırayım.
Beykoz Üsküdar hattında çalışacakmışız. Bakayım otobüsün biraz kirli. Bir temizlemem lazım yalnız. Aa, şuradan. Bir dakika. Temiz temiz yolcularımızı alalım. Temizledik otobüsümüzü. Şöyle bakalım içine. Gayet güzel otobüsümüz. Okey. Tamamdır. Çıkabiliriz. Şimdi şuradan döneyim ben. Açıktan aldık. Hadi ablacığım, hadi ablacığım. Okey. Durağımıza yanaşalım. Buyurun efendim, buyursun efendim. Beykoz Üsküdar kalmasın. Beykoz Üsküdar kalmasın efendim. Arka yollara geçelim, önlerde birikmeyelim. Okey, devam. Haydi bakalım. Bu işi bitireyim bir an önce de. Daha otel işi var bizim. Hadi hadi. Işıklarda bekleyemem ben. Ne kovalama var. Buyursun efendim. Beykoz Üsküdar kalmasın efendim. Abicim biraz acele et ya. Ağır abi geldi. Tamamdır, devam.
Oh, hi. How, how are you?
Hop ablacığım dikkat et. Otobüs geliyor, dikkat et ablacığım.
Crap. This town.
Şöyle yanaşalım. Sinyalimizi verdik, yanaştık. Buyursun efendim. Beykoz Üsküdar.
Hello there.
Merhabalar efendim, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Başka yolcu var mı? Devam ediyoruz efendim. Sinyalimizi verdik, çıktık. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Hadi birader, hadi işimiz gücümüz var, geç kaldık. Hadi. Hop hop. Oğlum çarpma lan otobüse. Ve otobüsüne çarpma bak, ceza yersin. Taktı bak, kaportayı çizdi. Pezevenk.
Buyursun efendim. Beykoz Üsküdar. Arkaya doğru geçelim efendim. Önlerde birikmeyelim. Devam ediyoruz. Bak benim çalışacağım otel bu. Bu otelde çalışacağım. Pardon beyefendi. Beyefendi pardon. Bak bu otelde çalışacağım. Banner. Banner otelde çalışacağım. Şimdi bu yolcuları servisini tamamlayayım. Buradan döneceğim. Of. Açın lan açın. Açın. İşim gücüm var, sizle uğraşamam. Buyursunlar efendim. Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar. Arkaya doğru ilerleyelim. Okey, devam. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hop. Aradan kaçıverdim. Hadi burada durduralım bari. Buradan ben döneceğim. Ben buradan döneceğim. Hadi. Dönüyoruz buradan. Hop. Burada da yolcu varmış.
Hello there.
Buradaki yolcularımızı alalım. Buyursun efendim. Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar.
The spicy turkey enema sounds
Üsküdar. Beykoz, Üsküdar, Beykoz, Üsküdar, Beykoz, Üsküdar.
I really need to purge some toxins.
Bazıları da bilmiyor ha. Bilmekten vazgeçiyor, beğenmiyor. Hadi bakalım.
Tomorrow for the Saint Petersburg surprise.
Buradan döneceğiz. Öğlen oldu, hadi. Bir önce otel işine yetişmem lazım. Hadi ışıklardan kurtulamıyoruz ya. Buradan artık kaçma şansım yok. Mecburen trafikte kaldık. Bu duraktan almayacağım yolcu. İleriki duraktan alacağım. Hadi hadi, tampon tampona dayandık artık. Hadi. Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Yapıştır. Hop. Kaza yapmayalım. Devam et. Tampon tam. Of. Dibine kadar girdim bak. Az kaldı. Biraz daha yanaş. Şöyle hafiften dokundurayım.
Hadi hadi hadi. Hadi. Kamyon oradan dönemedi. Hadi. Hadi devam et, devam et. Hadi. Benim otobüs biraz geri kaçırıyor yokuşlarda. Buyursunlar efendim. Beykoz, Üsküdar, Beykoz, Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar. Ağır abi indi, Ağır abi baksana, Ağır abi gidiyor.
Hi.
Buyurun efendim, buyursun efendim. Arkaya doğru bu vazgeçti. Bu Ağır abi vazgeçti binmekten. Okey, devam. Yine ışıklara takıldık. Buradan kurtulamıyorum. Bak sıkıştırdılar beni. Aradan kaçamıyorum. Hadi hadi hadi. Bas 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 bas. Bas. Burada yolcum var. Hadi bakalım. Buyursun efendim. Beykoz, Üsküdar, Beykoz, Üsküdar. Üsküdar beklemeden kalkıyoruz. Buyursun efendim. Arkaya doğru geçelim. Bayağı yolcumuz var. Bazıları da binmekten vazgeçiyor mesela. O kapının içine ettiniz ya. Yalama oldu kapı. Aç kapı, aç kapı. Adam binmekten vazgeçti. Hadi bakalım. Az kaldı yolumuz. Burada da yolcumuz varmış. Burada durak yok ama yolcu var. Burada da business. İş insanlarını alıyoruz buradan. Bak bu durakta hep iş insanları. Takım elbiseleri giymişler. Kadınlar, erkekler.
Hi there.
Buyurun efendim. Buyursun efendim. Üsküdar Beykoz. Üsküdar Beykoz efendim. Abicim neden binmedin? Takım elbiseli abi.
Sorry.
Vaz mı geçtin? Tamam sen bilirsin peki. Vazgeçti. Of. Az kaldı. Kafa kafaya dalacaktık. Şurada bir yolcumuz var. Şey, durağımız var. Evet, durakta da bayağı yolcu varmış. Şöyle yanaşayım biraz. Oğlum bu araçlardan var ya, araçlardan doğru dürüst yanaşamıyoruz bile. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Beykoz, Üsküdar, Beykoz, Üsküdar. Arkaya doğru ilerleyelim efendim. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Ablalar vazgeçti. Tamam, devam ediyoruz. Okey. Artık son durağa geliyoruz. Hop, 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 hop.
Bundan sonra ben garaja gider. Akşam oldu, daha şey alacağım ben. Otel işini alacağım. Hadi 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 hadi. Aa, abi varmış burada bir tane daha. Bir ablacığım. Tamamdır. Tamam, bundan sonra garaja geçerim ben. Tamam, bundan sonra garaja geçiyoruz. Artık garaja geçerim ben. Garaja geldik. beş yüz seksen dolar kazandım. Çok iyi. Hemen arabaya geçeyim ben. Hadi hadi otel işine gideceğim daha. Umarım geç kalmamışımdır. Hadi hadi hadi. Bir an önce gideyim de. Oo, iyi pati çekiyor ya bu da. Hemen şuradan devam. Şuradan tünelden geçeyim hemen. Hadi hadi hadi. Oğlum bunlar çok yavaş ya. Ben bunları bir sollayayım. Hadi hadi, yeşil yandı hadi. Hadi. Geç kaldık zaten. Hadi. Geldik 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 geldik. Geldik. Şuradan içeri gireceğim. Şöyle ben aracımı park edeyim de. Bir dakika, şurada dursun benim araba. Hemen gideyim iş yeri alayım ben. Hop. Ee, tamam, kendi arabamla çıkacağım. Okey, işi aldık. Hemen bir an önce zamanla yarışıyoruz. Çabuk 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 çabuk. Hadi. Hadi. Okey. V I P passenger waiting at the airport. V I P müşteri havalanda bekliyormuş. Hemen gideyim onu alayım ben. Havalana gidiyoruz, havalana. Hadi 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 hadi. Bir önce havalana gidelim biz.
Havalana yetişmem lazım. Çabuk.
Hello.
Çabuk.
And that number is
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Geri zekalı.
Ride!
Geri zekalı. Bak aralardan kaçacaktım ne güzel. Heh. Hadi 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 hadi. Önce V I P müşterimizi almamız lazım. Çok önemli müşteri. Zengin müşteri. Çok iyi para bırakacak. Müşteri almazsam otelden kovarlar beni. Akşam oldu, müşteri alacağız daha. Saat beş oldu. İşe gidiyor. Oğlum ne yapıyorsun? Kamyon ağzına sıçtın trafiğin ya. Şuraya bak ya. Bütün araç hop gerizekalı, gerizekalı. Görmüyor musunuz koskoca Mercedes'i? Koskoca Mercedes'i görmüyor musun? Hadi hadi. Saat beş buçuk oldu. V I P müşterisini havalanından almaya geldik. Şimdi şuradan döneceğim ben.
Hello?
Şuradan bir yerden döneceğim ben. Şuradan döneceğim. Tamam, buradan döneceğim.
Girl, you aren't gonna believe what was on my last flight.
Bir dakika ya. Buradaymış ya. V I P müşterimiz buradaymış.
That guy who sings the Pisswasser jingles? Asshole!
Pardon ablacığım. Lütfen küfür etmeyelim.
Stop that, or I'll call nine one one.
Merhaba ablacığım.
Okay, that's it. I'm calling the cops.
Merhaba hanımefendi. Ablacığım diyorum ya. Koskoca V I P müşterisine. Ayıp yani. Ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor lan? Polisler niye peşime düştü benim şimdi? Ben ne yaptım ki? Hostese bak. Beni şikayet etti, polise şikayet etti. Vay arkadaş ya. Oldu mu şimdi böyle? Ben şimdi buradan çıkmam lazım. O herkes beni arıyor. Ne olacak şimdi? Ayva yedik. Aha geldi. Ne olacak şimdi? Ben ne yaptım ki? Bunlar bana ateş etmesin şimdi. Anlamadım ki ne yaptık yani. Beni tutuklayacak mı Yunus polis? Ben önce gitmem lazım bak. V I P müşterisini yetiştireceğim. Polisten kaçıyoruz polisten. Bu hostes var ya beni şikayet etti, polislere şikayet etti beni. Peşime düştü. Polisler peşime düştü. Yardırdık gidiyoruz. Tam gaz.
Oo, oradan da çevirecekler. Yolumu kesecekler. Bak orada ekiplere söylemişler. Bak orada bekliyor. Lan çekil lan. Gerizekalı. Şuradan kaçayım ben. Bunlar beni öldürecek, bunlar beni. V I P müşterim var burada ya. Sizle mi uğraşacağım ya? Sizle mi uğraşacağım ya? Bir an önce V I P müşterimi bırakmam lazım. Bir dakika. Hadi hadi hadi. Bırakmazsam otelden kovulacağım. Ha, oradan da çevirecek. Oradan da bir tane polis çevirecek. Bekliyor orada beni. Beni bekliyor. Bak bak bak. Ya bir şu müşteriyi bıraksaydım be abicim. Ondan sonra tutukla, tamam. Tamam, ondan sonra tutukla beni. Ya bir ateş etme ya. Bir ateş etme ya. Müşteriyi bırakalım, ondan sonra ne yapacaksınız yapın ya. Ayıp yani. Şurada iş yapıyoruz yani. Müşteri bırakayım. Buyurun hanımefendi. Buyursun efendim. Okey. Tamam, beni vurmayın. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne yapıyorsun sen polis ya? Polis ne yapıyor? Eyvah. Of. Ne oldu? Benden vaz mı geçtiler bunlar? Kapım da açık kaldı ya. Şu kapıyı da kapatayım bir. Okey. Polisler beni alacaktı, vazgeçti.
Oh, wow.
Okey. Bu işi de bitirdik.
Bank account's been over.
Bayağı iyi olduk yalnız. Ben buradan biraz takılayım, sonra eve giderim.
I can promise you, I've never been to fucking Malaysia.
Bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
I can barely the last.
Hoşça kalın.
But she said they, they both a uh, mid twenties, kind of light blonde hair, light brown.